Milko mali mühür ile edefter sayfasını açamıyorsanız ve kart okuyucuda karşınıza birden fazla satır çıkıyorsa yapmamız gereken belli işlemler var. Öncelikle denetim masasına giriş yapacağız. Kart okuyucuyu bilgisayarımızdan çıkartıyoruz. Denetim masasına giriş yapıyoruz. Denetim masasında aygıt yöneticisi satırına çift tıklıyoruz. Bu ekran içerisinde akıllı kart okuyucuları satırına tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz satırlara sağ tıklayıp kaldır satırına tıklıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken, Microsoft kart okuyucusu varsa asla onu kaldırmıyoruz. Sırasıyla diğerlerini de kaldıracağız. Sağ tıklayıp kaldır ve tamam butonuna tıklıyoruz. İşlemleri kaldırdıktan sonra Milko mali mührü bilgisayara tekrar takıyoruz. Bilgisayarın okuması belli bir süre alacaktır. Akıllı kart okuyucuları satırı geldi. Açtığımızda Microsoft satırını görebiliyoruz. Bu satırı asla kaldırmıyoruz. Şimdi akis kart okuyucuyu tekrar çalıştıracağız. Kart nesneleri yükleniyor uyarısı geldi ve görmüş olduğunuz gibi tek bir satır var. Karta giriş yapıyoruz artık. PIN numarasını yazdıktan sonra giriş yap butonuna tıklayacağız. Artık e-defter sayfasına giriş yapabiliriz.